Merhaba sevgili arkadaşlar. Şu anda İzmir Merkez Konak Meydanı'ndayız arkadaşlar. Beraberce Konak Meydanı'nı ve buradaki tarihi çarşıları beraber gezeceğiz. Gezimiz başlıyor.
İzmir, Türkiye'de Ege bölgesinde yer alan ve İzmir ilinin merkezi olan şehirdir. Ülkenin nüfus bakımından en kalabalık 3. şehridir. Ekonomik, tarihi ve sosyo-kültürel açıdan önde gelen şehirlerden biridir. İzmir şehrinin adının nereden geldiği konusunda kanıtlanmış bir bilgi olmamakla birlikte bir dönem bugünkü İzmir yöresinde yaşamış olan Erektitlerin Amazonlarla savaşıp galip geldiği, onların önderi olan Tese'nin de Amazon kadını Simirna ile evlenip yöresine onun adını verdiği ve İzmir'in adının da Simirna'dan geldiği en çok kabul edilen görüştür. Antik çağdan günümüze taşınmış eserlerle, Osmanlı döneminden kalan eserlerle ama en çok Cumhuriyet döneminin eserleriyle karakterize olur. Konak Meydanı, İzmir'in kültür, sanat ve eğlence merkezi olması nedeniyle yerli ve yabancı tüm turistlerin uğrak yeri durumundadır. Özellikle Kemeraltı Çarşısı ilçe ekonomisine ve İzmir'in tanıtımına önemli katkılar yapar. Yine Konak ilçesinde bulunan Antik Simirna kentinin Romalılardan kalma Agora ören yeri turistlerin ziyaretine açıktır. Konak ayrıca başta Karşıyaka gelmek üzere İzmir'in diğer iskeleleri ile denizden bağlantıyı sağlayan Konak Vapur İskelesi ve Konak Meydanı ile de ünlüdür. Konak sahil yolu, yürüyüş parkurları özellikle hafta sonları bütün İzmirlilerle dolup taşar. Osmanlı İmparatorluğu'nun Birinci Dünya Savaşı'ndaki yenilgisinden sonra galipler bir süre için Anadolu'nun büyük bir bölümünü kendi etki bölgelerine ayırmayı amaçladılar ve Sevr Anlaşması uyarınca Türkiye'nin batı bölgelerini Yunanistan'a sundular. Şehir 15 Mayıs 1919 tarihinde Yunan ordusu tarafından işgal edildi.
Yunan ordusunun çıkartmasının daha ilk günlerinden gazeteci Hasan Tahsin tarafından Yunan müfrezelerine atılan ilk kurşun ve Albay Fethi Bey ile silahsız askerlerinin şehrin tarihi kışlasında süngüyle öldürülmeleri hadiseleri direnişin sembolü haline gelmiştir. İzmir ekonomisi Osmanlı İmparatorluğu'nun ekonomisine paralel olarak tarım ağırlıklı bir ekonomiydi. Tarım üretimi yurt dışından gelen talepler doğrultusunda şekillenmekteydi. Üretilen ürünlerin başında incir, pamuk, tütün ve üzüm bulunmaktaydı. 1919'da gerçekleşen İzmir'in işgali tarım sektörünü olumsuz etkiledi. Tarım işçilerinin büyük bir bölümünü oluşturan Müslüman Türklerin savaşlar ve işgal nedeniyle sayıca azalmaları bu olumsuzlukların başında geliyordu. Cumhuriyetin ilanından sonra iş gücü üretim yapılabilecek seviyeye gelebildi. Türkiye'nin zeytinlerinin yetiştiği Ege bölgesi zeytinyağlı yemekleri ve mezeleri ile ünlüdür. Ancak İzmir'in mutfak kültüründe rafine bir mutfak kültürü yoktur. Çünkü İzmir mutfağında Osmanlı yemek geleneklerinin yanı sıra Musevi, Ermeni ve Rum yemekleri de görülür. Kemeraltı Çarşısı ilk yıllarında üzeri tonoz ve kiremit örtülü, sokakları kapsayan bir kapalı çarşı görünümündeydi. Çarşı 19. yüzyılın sonlarına kadar bu özelliğini korumuştur. Bugün üzeri açık olan ara sokakların bir bölümünün de üzeri beşik tonozla örtülüydü. 19. yüzyılda İzmir'in ticaret hayatının can noktası olan bu çarşı eski hanlar ve bedestenleri kapsamaktaydı. Buradaki dükkanlar daha çok yerli halkın ve dar gelirli ailelerin gereksinimini sağlıyordu. Çarşı demirciler, kömürcüler, çiviciler, baharatçılar ve saman pazarı gibi ticarethaneleri kapsamaktaydı. Çarşıda her ticarethane gruplar halinde ayrı bölümler oluşturmuştu.
Günümüzde Kemeraltı Çarşısı bu özelliğinden oldukça uzaklaşmış ve İzmir'in önemli bir alışveriş merkezi haline gelmiştir. Tonoz ve kubbeli bazı dükkanlar özelliğini korumuş olmalarına rağmen çoğunlukla modern iş merkezleri, mağazalar, kafeteryalar ve sinemalar burada toplanmıştır. Bunların yanı sıra Türk el sanatları örneklerini yansıtan seramiklere, çini panolara, ağaç eserlere, madeni eserlere, düz dokuma yaygıları ile halı ve kilimlerin satışının yapıldığı dükkanlar da burada bulunmaktadır. Ege'nin bilinen balıklarının yanı sıra İzmir mutfağının en önemli özelliği otlar ve zeytinyağlı yemeklerdir. Deniz börülcesi, ıspanak, çibez otu, Arap saçı, ısırgan otu gibi çeşitli otla yapılan salataları meşhurdur. Bunun yanında İzmir köftesi, midye dolması ve boyozu ünlüdür. Balçova semtindeki İzmir Teleferik, İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin karşısında bulunuyor. Biniş için ise bilet almanız gerekiyor. Gişe sabah 10'dan akşam 21'e kadar açık oluyor. Gişe kapansa da teleferik akşam 22.30'a kadar seferlerine devam ediyor. İzmir teleferik kaç metre diye merak edenler için cevap 316 metre, hat boyu ise 810 metre uzunluğundadır. Teleferik gezisi için sıra beklemek gerekiyor. Bu yüzden daha tenha saatleri tercih etmenizde fayda var. Eğer hafta sonu gidecek olursanız erken saatlerde giderek sırada bekleme zamanınızı en aza indirebilirsiniz. Yukarı çıktığınızda seyir terasından İzmir'i mutlaka kadrajınıza alıp anı ölümsüzleştirin. Doyumsuz Ege manzarasına kuş bakışı baktıktan sonra tesis içinde bulunan noktalarda yemek planınızı yapabilirsiniz. Burada en çok rağbeti mangal görüyor. Piknik ve mangala ortam oluşturan teleferiğin bu anlamda dezavantajı çevre kirliliği olarak karşımıza çıkıyor. Gidecek olursanız çöplerinizi açıkta bırakmayarak doğaya destek olmayı unutmayın. Açık havada güzel bir yemek sonrası dolaşabilir veya çay keyfi yapabilirsiniz. Güzel manzara gününüzün tamamlayıcı bir unsuru olacak.
Teleferikte mangal yapmanız için olanak tanıyan bir de Et Evi isimli bir market var. Bu marketten ekmeğinizi, hazır doğranmış salatanızı, paketlenmiş halde bardak, çatal, tabak setinizi ve içeceklerinizi de aldıktan sonra yemek istediğiniz et çeşidini seçiyorsunuz. Kasada aldıklarınızla beraber bir de mangal istiyorsunuz ve dışarı çıkıp beğendiğiniz bir masaya oturuyorsunuz. Sizin hazırladığınız sırasında yanmış haldeki mangalı personel getiriyor ve siz uğraşsız şekilde mangal keyfinizi yapıyorsunuz.
Merhaba sevgili arkadaşlar. İzmir gezimize devam ediyoruz. Bugün İzmir'e en yakın Güzelbahçe bölgesindeyiz sevgili arkadaşlar. Bu güzelim villaları ve İzmir'in en yakındaki denizi beraber geziyoruz. İyi seyirler.
İzmir, uzun ve dar bir körfezin başında yer almaktadır. İzmir Limanı, Türkiye'nin en büyük 7. limanıdır. İzmir'in batısında denizi, plajları ve termal merkezleriyle Urla Yarımadası uzanır. Şehir her yıl İzmir Enternasyonal Fuarı'nı düzenleyen önemli fuar merkezidir. İlk defa 1923 yılında İzmir İktisat Kongresi ile birlikte Mustafa Kemal Atatürk tarafından açılışı yapılan İzmir Enternasyonal Fuarı her yılın Eylül ayında İzmir'in Kurtuluş Günü olan 9 Eylül tarihini içine alacak 10 günlük bir zaman dilimi içinde Kültür Park'ta düzenlenen Türkiye'nin en köklü, en tanınmış ve en kapsamlı fuarıdır. Sevgili arkadaşlar, İzmir gezimizi burada bitirirken abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.